Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Uzun bir aradan sonra kanalın açılışında, kanalın ekran yüzünde ben varım. Burada da çoğunuzun bildiği üzere annem var. Bizim de burada toplanma nedenimiz benim doğum günüm. Bu arada şunu bir hatırlatma yapayım. Bu videoyu siz izlerken ben büyük ihtimal Trabzonspor'un maçında olacağım. Ama maçtan sonra saat 10.30 ya da 11'de. 10.30'da maç biter. 11'de ben canlı yayın yapacağım. Türkiye saatiyle 11. <clears throat> Gelmek isteyen varsa bu akşam 11'de canlı yayınımıza da gelebilir. Bu hatırlatmayı da yapayım. Diğer bir hatırlatma. Doğum günüm için bana sosyal medyadan yazan, gerek gruba gerek özelden yazan bütün ablalarıma, abilerim, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani böyle günlerde bir pasta, bir hediye, ne bileyim bir çikolata, bunlar önemli değil de hatırlanmak önemli. İnsan böyle hatırlanınca, karşı taraftan da sevgi aldığını hissedince inanın mutlu oluyor. Bazen de öyle mesajlar geliyor ki yazıyorlar mesela, bugün yazdılar bana doğum günüm için mesajları. Uzun uzun yazılar, içinde sevgi sözcükleri, güzel şeyler. Ben de teşekkür ederim yazıyorum. Sonra diyorum ki ayıp oluyor yani. Bu kadar uzun mesaja teşekkür ederim demek sanki ayıp ediyormuşum gibi. O derece güzel mesajlar aldım. Buradan da tekrardan hepsine teşekkür ediyorum. Anneme sözü bırakıyorum.
Hayırlı akşamlarınız olsun arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Sonunda doğum gününü kutlarız biz beyefendinin. Dedi dedi. Bugün kendisi tripodu aldı. <laughs> Deniz kenarına gitti. Video çekmeye arkadaşlarla. Bir de güzel bir yağmur yağdı. Eve geldi ki mutfaktaydım ben. Hamsi keserdim anacığıma. Geldi eve, yüzü duruyor kıpkırmızı. Nedir bu oğlum? Nedir abi yüzünden? Anne ısla, su. Tripodlandı tam limanın kıyısından koşa koşa geldim. E oğlum niye? Dedi video çekeceğim. Neyse dedim oğlum ben sana bugün doğum günü kutladım. Aslında sürpriz yapacaktım bunu. Aslında benim şeyim bu canlı yayın yapacaktı bu akşam. Pasta göstermeyecektim ki canlı yayın ortamında ben buna sürpriz yapacaktım. Elimde eve geldim ki bu duruyor evde. Pastayı alırken sipariş verdik.
Hala ısınamadım.
Gördüm maalesef o da gitti. Yapamadım o sürprizi.
Yani ben istedim ki size güzel bir manzaradan <clears throat> doğum günüme özel bir tane video çekeyim. Aldım tripodu gittim. Kimsenin de haberi yok. Evden çıkarken yani hava yine soğuktu ama yağmur yoktu. Hava durumuna baktım, karlı gösteriyordu. Dedim ki en azından kar yağar, videoya güzellik katar. Gittim oraya, tripodu kurdum. Tam hazırlığımı yaptım.
Döktaşağı yağmur. Ama böyle bir yağmur yok. Bir de kayalıkların dibindeyim. Limanın ta ucunda. Yani kafamı koyacak, yağmurdan korunacağım bir yerde yok. Biraz haşlandım yani. Yüzüm, gözüm, her yerim haşlandı. Başaramadık. Maalesef doğum günü merasimini bu masada kutluyoruz. Artık idare edin yani.
Dedim ona ki oğlum gidelim seninle şurada dedim, bizim burada kapalı bir ortam var. Pastanemiz var bizim az yukarıda. Hay dedim orada kutlanır. Ben bu ne? Bu çok çekingen. Öyle bir ortamlara istemiyor. Bak şimdi telefonu benim elime bir verse var ya. Ben her bir yeri çekeceğim.
Ya ben dedim zaten, benim öyle şatafatlı hayatlarla gösterişten işim yok.
Hiç de çekinme. Yok işte yok, yapmayın.
Kafede kutlayacaklar doğum günümü de millet görecek de ne gereği var ya.
Yapmayın.
Evde annem, babam, kardeşim artık kim varsa.
İçerisinde var artık şeyler, anneciğim, eşim.
Kim varsa burada yap ye. Ben doğdum doğalı sevmiyorum öyle. Yani gösterişli işleri sevmem. Ama karşı taraf mesela sevdiğim bir arkadaşım olur. Ona en iyisini yapmaya çalışırım. Çünkü o benim kafadan değil. Ben odunum. Benim gibi herkes odun değil yani.
Çekingen bunlar. Bunlar böyle şey değil. Böyle ne diyeyim sana, açık gözlü değil. Bunlar bir mesela telefonu bile alsan çeksen dışarı çekeyim çekmiyor, utanıyorlar. Ya oğlum diyorum buna, ha bunu bana öğret de ben çekeyim. Ha burada şey yaparken çok fırsatlar var ama maalesef bunun elinde telefon yapamayırım. Onun için arkadaşlar şimdi benim oğluşumun doğum günümü kutlamaydı artık. Aha dur kutlarım doğum gününü.
Doğum günümü de kutlayacağı yoktu ya.
He.
<coughs> Canlı yayınlarda ben söylüyorum ya. Biz hiç doğum günü yani kutladık, kutlamadık değil de yani. Annem babam pek önem vermez yani, öyle pasta alayım, oğluma sürpriz yapayım.
Bu hiç eksik olmayı ki mübarek.
Pastayı her zaman yeriz.
Hiç eksik olmay ki ne zaman pastalayayım bu?
Vallahi çok şükür o yönden rahatım yani. Ha şimdi canım çekse hani şeker komasına girsem bir ayda belki de yani rahat 10 tane şöyle pastadan yerim ama mesele pasta değil. Dedim ona geçen canlı yayınlarda ki sen hiç doğum günümü kutlamıyorsun diye. Demek ki oradan içine uhde kalmış.
Bismillah dertli doğum günüm. Yakalım ha bunu şimdi bakalım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle işleri pek beceremem. Hadi canım oğlum ha mumları da yakayım.
Anne elindeki çakmak rüzgar çakmağı, haberin olsun.
Nedir abi? Neden çıktı abi?
Bak da yakma bizi.
Ben de o kadar sakarlık. Hadi oğlum üfle. Dilek tut. <laughs>
Ne tutayım Dilek?
Önce sağlık tutacağım.
Önce sağlık, <clears throat> sonra hayırlısıyla yok içimden ne bu şey gavur adeti.
İçinde içinde.
İçimden tutsam ne oldu, dışarı vursam ne oldu? Dua değil ki bu. Bunlar hurafe arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Öyle pasta üflerken içinden dilek tut muhabbeti o boş iş yani. Bu dua değil ki, bu Hristiyan adeti. O yüzden ben yine maksat yerini bulsun. Dilek tutacaksam önce Allah'tan sağlık, din iman sağlık. Sonra hayırlısıyla huzur değil.
Huzur.
Önce bir mesleğime atanmayı istiyorum. Zaten ben atandığım zaman o huzur da gelir. Şu an boştayım. Boşta olmak bir huzursuzluk. Üçüncü dileğim de dedemin yattığı yerde huzurlu olması.
Onun da bu arada onu da belirteyim.
Başka da bir şey değil.
Babacığımın da o da bugünkü günde doğdu. Onun da doğum günü bugün. Oh, bugün oğlan aradı dedi bana ki anne dedi sana bir şey diyeyim. Üfle. Heh, tamam. Gel öpeyim şimdi seni. Aşkım benim canım. İyi ki doğurmuşum seni.
Dur, saçımı bozma sonra kızlar beğenmez beni.
İyi ki, iyi ki doğurmuşum çocuklarımı. İnan bak açılmışken çocuklarımda yani kendimi ben methetmeyeyim de çok da güzel çocuk yetiştirmişim. Bak neden diyeceksiniz kendimi kusura bakmayın. Kendimi övmek gibi olmasın. Buraya gelirken minibüse bindim. O kadar güzel bir şey genç delikanlılar var, genç kızlarımız var. Hepsinin elinde kulaklıklar, telefon ellerinde, ağızlarında sakız. Oturmuşlar. Hiçbir tanesi demedi ki abla gel de otur. Dedim kendi kendime ey gidi Ayşe. Senin çocukların olsaydı böyle kesinlikle yapmazdı. Çünkü ben onları öyle etmedim. Etti mi siz öyle? Asla ve asla etmedim onları.
Ya bir de <clears throat> bu konu açılmışken ben
Duras. Dedim ki çocuklarımla çok gurur duyarım.
yine biri kapıya vurdu.
Gerçekten gurur duyarım çocuklarımdan. Demek ki yetiştirmişim. Şimdi sen söyle.
Eskiden dolmuşta herkese yer verirdim. Hamileye, hamile bayanlara, yaşlılara, hastalara, bir de normal kendi yaştaşım olan kızlara. Şimdi o kızlar hariç herkese yer veriyorum. Hamileye, yaşlıya, hastaya, ne bileyim sakata, topala. Ama bu dolmuş işinde daha kızlara yer vermiyorum.
Hak etmiyorlar.
Cidden vermiyorum. Şimdi o da insan, ben de insan. Ben de 26 yaşındayım. O da 26 yaşında ya da 25 yaşında. Bana ne ya, dursun ayakta görüyor. Dolmuş tıklım tıklım dolu. Ağzına kadar dolmuş dolu. Herkes ayakta. Biniyor dolmuşa. Niye? Nasıl olsa ben bu dolmuşa binsem bir tane cengaver delikanlı bana yer verecek. Bunu düşünerek biliyor. Ya akıl akıldan üstündür. Ben de yer vermiyorum. Yanlış anlamayın.
Senden de gençleri var orada. Senden de 23-24 kızlar var. 20-21 yaşlarında.
Gerçekten dedim ki vallahi çocuklarımla gurur duyarım. Gerçekten bugün o arabada bak minibüste var ya, bak kesin bak minibüste hepsi gençti.
Hepsi bir değil ama. Hepsi bir değil.
Çünkü okul saatiydi. Çıkma saatleriydi. Bir tanesi bile demedi. Aslında bak bir tane uzun boylu bir çocuk vardı böyle ayakta. Teyze dedi, bir tane bir kız indi orada. Teyze dedi gel otur, ama o çocuk o kadar sinirliydi ki yani bu oturuyor bu teyze de ayakta da buna neden yer vermiyorsunuz diye. Teyzeciğim hemen bir tane kız indi. Teyzem gel dedi otur. Yani ne bileyim ben. İyi ki dedim, iyi ki dedim çocuklarımdan razıyım. Allah da razı olsun. Benim çocuklarım kesinlikle öyle yapmaz. Kesinlikle. Çünkü öyle ben öğretmedim onları. Bu arada arkadaşlarım benim Kur'an'ımı yaptım çok şükür ama babacığımın ayağından mıydı neydi? Çok büyük bir kar esinti vardı. Yıldızım da gelemedi. Hepiniz söylediniz. Allah rahmet eylesin. Hepinizin yorumlarını okudum. Yıldızım da yazdı. Buradan ona selam olsun. İnşallah Yıldızım her an benim kapımı çalabilirsin canım benim. Herkese benim kapım açıktır. İlla ki Kur'an olacak olduğu zaman değil, her zaman beklerim. Kim yakınlarımdaysa buyursun gelsin. Komşularımdan, arkadaşlarımdan teşekkür ederim. Sağ olsun. Yani gene de kalabalık, çok kalabalık olacaktı ama çok gelemeyen de vardı. Arabalar çünkü çıkamadılar. Öyle. Hediyelerim de bu arada geldi. İçeridekiler de ayrı. Bu hala tam masanın üstünde duruyor burada. Bana getirdiler. Komşularım, bu apartmanda komşularım. Bardak takımları getirdiler. Fincan takımları getirdiler. Burada havlular var. Getirdiler bana.
Aç göster bana.
He?
Göster. Sonuçta hediyenin büyüğü küçüğü olmaz yani.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum burada benim komşularım gibi hiç komşu yok vallahi de billahi. Bu 10. kattaki bir öğretmenidir. Eşi de onun okul müdürüdür. Kendisi de öğretmendir. İşte burada bu.
Yalnız ben modadan anlıyorum. Yanlış anlama beni. Bu elimdeki eşarp mı bu?
He.
Bu genç kız eşarpı.
Ben yaşlı mıyım?
<laughs> Yani bunu alan harbi beğenerek almış. Kim aldı bunu?
Ha, o şeyin hocası getirdi onu da. Mehmet'in he.
Üst kattaki mi? Yani şu genç kız eşarbı. Bunu mesela annem de takar. Bir 20-25 yaşındaki kız da takar yani.
İşte bu
Odunuz ama bu kadar da odun değiliz yani. Biliyoruz her şeyi.
havluyu da aldı getirdi bana ama içerisi doğru getirmedi. Bundan masanın üstüne diye gösterdim. Şurada bir çift çorap getirdi bana.
Bu ne? Ha, bardak.
Bardakla. Şurada da küçük el havluları, iğne oyası yaptı onlara. Bakın ne kadar da güzel.
Ver göstereyim.
Güzel. Burada bardak takım Perihan abla getirdi bunları bana.
Bu ne?
O da öğretmendir. Bizim buranın çoğu apartmanımdaki hep öğretmendiler. Burada Perihan ablacığım getirdi bana sağ olsun.
Bunun da artık iğne oyasından anlamam da işte ha, göstereyim.
İçeride de var çok geldiler. Sanki diyelim şey yapayım.
Bu şey gibi. Eskiden senin çeyizin vardı ya, hala o atamadıkların.
Aha.
Bizim evde şu an belki de kaç yıldır evlisin?
35.
35 yıldır şu an takım var. Fincan takımı, yemek takımı.
Çok ceyizlerim inan duruyor.
Bu da
Perihan abla getirdi onu bana.
şöyle bir şey.
Komşularımı da çok severim.
Sihirli annem de Taci var ya, Taci'nin eşi.
Hmm.
Aynı onun şeyleri gibi, bardakları gibi.
Ortalık bardak dolu. Senin ceyizine koyacağım bunları.
Ne ceyiz.
Niye?
Ben kız mıyım ya? Onu getir.
Dolabı daha yer almıyor oğlum.
Onu kız getirsin.
Olsun.
Bardağı da kız getirsin ya. İçeride kahve makinesi bile var.
Dolap.
Erkek adam kahve makinesi alır mı ya?
Niye burada ki?
Kahve makinesi bile aldı.
Her şeyi aldım. Allah'ıma çok şükür. Aldıysam kızımı aldım. Evime gelecek o kızım da. Daha benim başka bir şeyim yok. İki tane oğlum var.
Hangi kızını aldın?
Gelecek olan kızlarıma.
Kimdir o?
Ne bileyim biri gelecek Allah nasip ederse.
Bir tane laf vardır. Dur neydi o?
İnşallah atanırsın da seni bir baş köşe etsem oğlum. Tek temennim o.
Gidene üzülme.
Gelene gelsin.
Yok. Gidene üzülme. O da senden gitti. Gelene hiç sevinme. O da başkasından geldi.
Yok öyle bir şey olsun.
Hiç umurumda değil vallahi. Tek tabanca o kadar rahatım ki dırdır yok, kavga yok, sabah günaydın mesajı yok.
He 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 evlilik olacak evlilik.
Onu giyme, bunu giyme, şu markayı takma, şu saati şey yapma, halı saha maçına gitme, Trabzonspor maçına gitme.
Fatih işe atandığın zaman işe girene bir seneye zor beklerim seni.
Hiç öyle derdim yok. Her yere gidiyorum.
Bir sene sonra ben seni evlendiririm.
Evlenmeye mi? Kimle?
Bulursun bize o zamana kadar.
Hiç bulamam, hiç uğraşamam.
Allah inşallah hayırlısı karşına çıkar.
Hiç uğraşamam, hiç hiç.
Olur olur.
Hiç uğraşamam.
Ben sizi yerleştireyim gözümün açıklığıyla. Allah hayırlısını getirsin.
İnanın hiç uğraşamam. Hayırlısı olsun da yani ben uğraşamam.
Ben uğraşırım, sen uğraşma. Sen yeter ki sev getir.
Zaten şu aralar bir tane var. Kapının anahtar deliğinden kolluyor beni sülaleci. Buradan beni izliyorsan kulaklarını çınlatıyorum. Kapının anahtar deliğini bir gün kapatacağım. Oradan da bakamayacağım bana.
Aklı gene kaldı sende herhalde. Boş, o bitti artık.
Bant çekeceğim o kapının anahtar deliğine. Koli bandı, daha da göremeyeceğim beni oradan.
Hı hı. Gidene bay bay, gelene hoş geldin canım. Gidenden işim olmaz. Gelene hoş geldin. Başımın tacı olurlar. Öyle arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün eve geldim. Anacığımı banyo yaptım. Güzelce temizledim. Saçını, maçını, maçını taradım. Ettim bunu gelin gibi.
Ha şimdi yine taranıyor.
Ya kendi taranıyor mu? Gene niye taranıyor?
Güzellik uykusuna yatacak ya.
Tövbe estağfurullah. Gene niye taranıyor?
Yedirdim de onu, hamsi istedi benden. Geldim hamsileri kestim. Onu bir yıkadım, banyo yap, yemeğim vardı, biber dolmam vardı, kuru fasulyem vardı. Bu gözüne gittiklerim yemek yemiyle, döner aldılar. Bunları yemiyle, bunlardan çok büyük çilem var.
Ben hamsiyi ızgarada yerim. Izgarada harbi yerim ama tavada sevmiyorum ya. Aziz Allah ezan okunuyor.
Buğulama yaptım ben, tava yapmadım bugünkü.
Ya sonuçta tavada da ya.
Ne oldu? Maydanoz, bol maydanozlu, soğanlı ne güzel yanı. Sıktı üstüne de limon. Her zaman tava olmaz. Annem şey istedi, buğulamasını istedi böyle. Onu yedirdim, banyosunu yaptım. Yemeğim var Allah, bugün çok yemeğim vardı. Çok şükür biber dolmam vardı. Kuru fasulyem vardı, pilavım vardı, çorba vardı. Ama tabii ki onlara hiç kimse bakmadı. Bunlar zaten yemeğiler. <clears throat> Biber dolmasını severdin, niye yemedin oğlum?
Canım çekmedi.
Bir döner aldılar yedi. Dönere canı çektiler.
Zurna. Döner deme. Ayıp oluyor kendisine.
Niye?
Onun adı zurna.
Zurna nedir?
Zurna işte.
Zurna.
Zurna dürüm.
Zurna işi de çalgıyı da zurna. Evet, yesince yesin nedir? Ne istiyorsa yesinler, ne diyeyim? Yemek var. Ha, yarın da yemeseler hadi. Yallah, kim daha kimse yemeyecek. Eşim çalışıyor. Ben sabah çıkarım, gelirim buraya akşamüstü. Eve de geldiğim zaman öyle bir acıkıyorum ki. Çünkü böyle dadak madak istemiyorum yemek. İştahımı keseyim. Orada da fırsat da bul da diyeyim sana, diyeyim ki yani yemek yiyemiyorum. Fırsatım yok. Çünkü çok çamur oralar. Soğuk, kar hali daha var orada. İnekleri yedirip daha bu eve gelip kaçmaya yer arıyorum. Çünkü evde de işim var. Çocuk çok da soğuk da var yani.
Çok da aşırı da bir soğuk var Trabzon'da. Yani her yer kar, buz. İnanın video çekemiyorum yani. Ha, bugün gittim ama kaça kaça geldim. Bahçeye gitsem çamurun içinde video çekeceğim.
Ne var da çamur?
Orada yani sırf video çekmek için annem iş yapacak orada. Ona da gerek yok.
Neresini yapacağım?
Yani yapılacak bir şey de yok.
Yok, karım.
Ama o bahçeyi şimdi siz de bir görün Haziran aylarında. Haziran, Temmuz, Ağustos. O zaman görün o bahçeyi. Bakayım tanıyabileceğiniz mi orayı? Böyle dalından domatesler, biberler, patlıcanlar. Daha ne vardı? Fasulye, marul, salatalık.
Salatalık, marul. Bu sene benim bahçem gibi hiç böyle görmedim. Olsun, babacığımın ruhuna gitsin.
Bu arada şarjım bitiyor.
Sevap olsun.
Burada sonlandıralım videoyu. Buradan tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. Sosyal medyası olanlar Olmayanlar yanlış anlamasın. Bazı buradaki takipçilerimizin sosyal medyası yok. Oradan yazamıyorlar bana. Ama olup da yazanlardan Allah razı olsun. Tekrar teşekkür ediyorum. Benden bu kadar.
Oğluşuma bol bol yorum yapın. Bak bugün oğluşuma istiyorum.
Canlı yayını da unutmayın.
Canlı yayın da bekleriz ha. Duyan duymayana, gören görmeyene buyurun gelin. Öpüyorum sizi.
Tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşama görüşürüz aşklarım.